Sungurların komutanı Yüzbaşı Serdar. Haline bak. Nasıl da çaresiz, acınası bir durumdasın.
Türk askeri hiçbir zaman çaresiz kalmaz. İnan bana. Buradan kurtulunca sana acımayacağım şerefsiz. Seni direkt tabuta tıkacağım.
Buradan çıkamayacaksın yüzbaşı. Sen de, adamların da öleceksiniz. Ama iyi bir şey bu yüzbaşı. Bak, ben sana iyilik bile yapıyorum. Türkiye'nin tersleştiğini görmeyeceksin. En azından.
Bana bak lan. İbn Selül'ün torunu. Sana acıyorum biliyor musun? Sen de tasmanı elinde tutanlar da asırlardır hep plan yaparsınız ama benim ülkem her seferinde kudret inayetiyle sizi perişan eder.
Göreceksin yüzbaşı. Bu sefer senin de, arkadaşlarının da, ülkenin de işi bitti. Bu çok uzun, sabırlı bir planın son hamlesi artık. O Meryem kahpesinin izini sürüyoruz. O salak açık verip diğerlerini de yakalatacaktır.
Hadi lan, birazcık cesaretin varsa çöz ellerimi. Adamlarının önünde madara edeyim seni ha? Korkmasana lan bu kadar. Ha? Belki döversin beni ha?
Çözün lan şunu. Çöz! Gebereceksin yüzbaşı.
Ulan! Yakalayın lan! Dur! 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 Çekil! Bırak lan! Çekil! Bırak! Bırak! Bırak!